Çiçekli yeni bir günden tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, Japon gülünün üçlü açmış halini sizlere göstermek istedim. Ucu ucuna yetiştim. Biliyorsunuz akşamları Japon gülünün çiçeğinin ömrü bir günlük arkadaşlar. Akşamları kapatıyor kendini, ertesi günde geçmiş çiçeğini bırakıyor. Şöyle. Benim bu Japon gülünün ilk aldığım halini beni takip eden arkadaşlar biliyorlar. Maşallah, subhanallah diyelim arkadaşlar. Bakın Japon gülüm ne hale geldi. Doğru bakım, doğru gübreleme. Sonrası çiçeklerimiz de bizlere böyle güzel teşekkürler ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sizlere lisyantusları da bir göstereyim. Benim lisyantuslarımın genel durumu şu an böyle. Uçlarındaki tomurcuklar devam ediyor. Ama açan çiçekler çok fazla üzerinde kalmıyor arkadaşlar. Tomurcuklanma döneminden sonra yine bir ay çiçeğini görebiliyoruz. Yani böyle bir güzel <laughs> çiçek için bir ay bence bayağı uzun bir zaman diye düşünüyorum. Şöyle mandovillam arkadaşlar. Tekrar beyazda çiçeklenmeler güzel devam ediyor. Şöyle kırmızım da gelişmekte. Pentaslar da bu şekilde arkadaşlar. Açıyorlar, geçiyorlar. Tekrar yeni tomurcuklar çıkarıyor. Şu şekilde. Sizlerin çiçekleriniz ne durumda arkadaşlar? Bana yazarsanız memnun olurum. Bu arada abone olmayan arkadaşlarımı da takibe bekliyorum arkadaşlar. Beraber takipleşelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.